Saygıdeğer velilerimiz, kıymetli öğrencilerimiz. Dünyada ve Türkiye'mizde koronavirüsle ilgili ciddi mücadele vermekteyiz. Sayın Sağlık Bakanımız her gün vatandaşlarımızı bu konuda bilgilendirmekte ve alınması gereken tedbirlerle ilgili bilgiler vermektedir. Bu süreci hep birlikte atlatacağımızdan hiçbir endişeniz olmasın. Sayın YÖK Başkanımız Yekta Saraç, YKS tarihini 25-26 Temmuz olarak ifade ettiler. Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk, LGS öğrencilerimizin birinci dönem konularından sorumlu tutacaklarını ifade ettiler. Bu bütün öğrencilerimiz için bir moral kaynağı olmuştur. Biz Marmara ailesi olarak uzaktan eğitim modelimizle gençlerimizin her daim yanında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Yaz döneminde bütün öğrencilerimizin eksikliklerini tamamlayacağımızdan hiçbir endişeleri olmasın. Marmara Okulları hayat boyu daha ileriye.